Hepinize merhabalar arkadaşlar, Gece Gamer kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Akçaabat-Amasra seferi yapıyoruz arkadaşlar. Ama Mercedes'te yapıyoruz arkadaşlar. Bu da bir Mercedes videosu olacak arkadaşlar. Mercedes-Benz Travego 16 2023 model Black Edition, herhalde öyle bir şey arkadaşlar. Öyle bir otobüsten başlayacağız arkadaşlar. Yusuf Arda'nın haritasıyla oynuyoruz arkadaşlar. Hemen girişimizi yaptık ve artık başlayabiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle hızlı bir şekilde yüklensin ve oyuna giriş yapsın arkadaşlar. Ve evet, giriş yapıyoruz. Evet, bir tık sesi açık unutmuşum. Yusuf'cum ben onayladım. 42 tane bilet satmışız.
Ben 43.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir etraf içi bu şekilde arkadaşlar. Şöyle etrafından da böyle bakalım bir. Bir saniye şöyle 360'a geçeyim. Böyle mükemmel bir otobüsümüz var arkadaşlar. Yusuf Arda'nınkiyle aynı ama benimkisi kırmızı renk arkadaşlar. Şöyle şunları hemen hızlıca açalım arkadaşlar. Şöyle sonra Yusuf'cum yanlış yere döndün ha.
Doğru bu. <laughs> Yanlış değil mi?
Evet. Ben de şey yaptım, bir yanlış yere döndüm de geri düzelttim. Hemen bu arada arkadaşlar ben çok fena hasta olmuşum. Bu yüzden ben bu videoda o kadar fazla konuşamayacağım. Ama Yusuf Arda konuşacak tabii ki arkadaşlar. Bu arada bu otobüste VC yok ne yazık ki. Artık yapmamışlar yani, yapacak bir şey yok.
Keşke olsaydı ama.
Evet. Dur. Hemen açıyorum. Ama bir saniye. Tamam, bas.
Abi sakin. İnşallah içine geçebiliyorum. Tamam, geçiyorum.
Evet. Geçebiliyor musun?
Geçebiliyordum.
Çarptın Yusuf.
Çıkınca çarptım.
Bak ben de gittim. Evet. Sakin.
Ama bu arada arkadaşlar benim otobüsüm abimin otobüsünden daha güzel.
Hop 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 çarpacağım.
Neden diye sorarsanız çünkü benimkisi Galatasaray skinli arkadaşlar.
Benimkisi düz kırmızı tabii ki arkadaşlar. Böyle Yusuf Arda ile güzel bir konvoy şeklinde 780 kilometremiz var arkadaşlar. Artık bunu da böyle yavaş yavaş gideceğiz inşallah. Konuşarak, sohbet ederek tabii ki. Tamam, sakin sakin. Tamam, tertemiz bir şekilde döndük. Geri hız sınırını açalım ve devam edelim. Güzel güzel, bu şekilde devam arkadaşlar. Bu arada videolarımıza like atıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
80'e gidiyorsun ha.
Yo, 120'ye sabit.
Ben yükseliyor mu?
Bu arada benim diğer otobüsüm biliyorsunuz arkadaşlar, o 130 görüyordu ve bundan daha hızlıydı. Ama işte bu videonun amacı olduğu için bu şekilde bunu almak zorunda kaldım. Olsun, sıkıntı yok. Videoya değer yani arkadaşlar. Tamam, şöyle şey. Bu arada arkadaşlar birazcık boğazımdan konuştuğum için kusura bakmayın. İnşallah sesim güzel geliyordur. Yusuf sen ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum. Gördüğünüz gibi.
Evet. Yusuf çarptın ha.
Anam. Evet.
İyi. Ya benim önümde kamyon var ya.
İyi mi?
Frene basmak zorunda kaldım.
Hadi dur yavaşlayayım da beraber gidelim.
Şöyle hemen sola geçeyim hele. Bence de hani zahmet olacak ama.
Ana.
Şimdi artık biraz bas. Evet. Çarpma hele. Hızlan. Hızlansana.
Durunca hızlanamıyorum. Sana yol verdim, geç.
Sen bana yol vermemeye çalışacaktın.
Vallahi yol geçtim.
Allah Allah. Tam şu an arkamdasın Yusuf Arda.
Evet.
Bu arada senden mükemmel gözüküyorum ha.
Recep İvedik 5'teki otobüsüymüş gibi.
Evet. Keşke bir de İstanbul skin'i olsaydı güzel olurdu.
Keşke.
Evet, şöyle yavaşça halen gidiyoruz. Bu arada sadece 80 kilometre gelmiş Yusuf Arda. Bir tek üzücü oldu. Daha 700 kilometre yolumuz var.
Sağ ol, sağ ol. Tabii ya, değecek yani.
Evet, bu araç mükemmel dedi. Yani arkadaşlar nereden baksak 200-300 bin liralık bir arabaya biniyorlar. Bir zahmet yani. Bu gerçekte de 15 milyon falan herhalde yani. Öyle bir şey arkadaşlar. O da şu anki şeyle.
Yok ya, o kadar değildir. O kadar değildir bence ya.
Öyle öyle.
Uf.
Evet, gişelerden de geçiyoruz arkadaşlar. Ve tertemiz bir şekilde gişelerden geçtik.
Ben de.
Artık yani 700-600 kilometre yolumuz kaldı arkadaşlar. Biz bunu şöyle bir 200'e 300'e kadar bir indirelim. Ondan sonra oradan devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Yusuf Arda'yı tabii ki sollayıp geçtim tertemiz bir şekilde. Yusuf Arda diye artık bir kişi kalmadı. Tabii ki
Çünkü benimkisi bug'a girdi arkadaşlar. Yoksa yine önündeydim onun.
olsun. Bilemem ben. Sonra ben yol vermem ona göre, haberin olsun. Son 70 kilometre kaldı bu arada arkadaşlar. En son 170'ti ben gördüğümde kafamı bir çevirdim. 70 kalmış arkadaşlar. Bu yüzden bir tık bug'a girdi. Yani o yüzden kusura bakmayın. Normalde 170'te açacaktım. 70'te açmak zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü artık geçmişti. Tamam, çarpıyordum. Otobüse çarpıyordum ha.
Ben az kalsın sana çarpıyordum.
Yusuf döneceğiz ha. Tamam, sakin. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar bu arada Yusuf Arda'nın Galatasaraylı otobüsünü gördünüz zaten. Bu arada puanlamayı unutmayın arkadaşlar yorumlarda. Tamam, sakin. Sakin. Evet, dönüyor. Sıra yavaş. Yok maalesef tuvalet yok. Yusuf sende tuvalet var değil mi?
Hı.
Tuvalet var mı sende?
Hayır.
Bende de yok. Ha.
İkimizinki de aynı abi.
Gerçi doğru, ikimizinki de aynı otobüsler arkadaşlar. Bu arada konuşmayı unuttum az önce.
<laughs> Yani ikimizinki de aynı tuvalet ama diyor senin tuvalet var mı?
Aynı tuvalet.
Lavabo.
Aynen kardeşim. Lavabo. Aynı otobüs demeyecek misin bir türlü?
Hı.
<laughs>
Aa.
Ya aynı tuvalet, aynı lavabo ya Yusuf.
<laughs>
Aynı otobüs olmasın o?
Aynı otobüslerimiz var arkadaşlar ama gene bana soruyor, diyor ki sende lavabo WC var mı diyor.
Ne bileyim, belki vardır yani, öyle düşündüm. Yani özel yaptırmış olabilirsin falan.
Özel yaptırılmıyor WC.
Evet. Arkadaşlar hemen şuradan sağ tarafa döndük mü burada da videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Tabi buradan değil, ileriden.
Çok hızlı gittim, çok hızlı gittim. Ay. Gidiyorum arkasına.
Şöyle. Bir dönmüşüm. F.
Öf.
Tamam, şimdi buradan döneceğiz. Hayt. Ay, sağa vurdum zannettim. Ama içinden geçebiliyormuşuz.
İçinden geçebiliyor. Evet.
Tamam, şimdi şöyle. Şuraya park edeceğiz arkadaşlar. Temiz bir şekilde, bir saniye.
Ben park ettim.
Tamam. Ben de parkımı ettim arkadaşlar. Tertemiz bir şekilde, bir saniye. Edemedim. Şöyle biraz geri alayım.
Ben bitirdim.
Tamam, şu an ettim arkadaşlar. Şöyle kapılarımızı açalım ve burada da videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu seferimiz de bu şekilde oldu arkadaşlar. Neyse, görüşürüz.
Bay bay.